Heyecanlı mısın? Ha? <laughs> Heyecanlı mısın?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muhteşem bir kareni sizlerle paylaşmaktayım. Ee, ve kamera arkası setten gelen görüntüleri de gördünüz. Kerem Bursin Hande Erçel'e heyecanlı mısın söyledi. Çünkü öpüşme sahnesi vardı. Öpüşme sahnesinden önce böyle bir e, soru sordu ve Hande Erçel de çok utanmış oldu. Evet arkadaşlar, sizler için e, Sen Çal Kapımı dizisinin kırk birinci bölüm öpüşme sahnesinden gelen kamera arkası görüntüleri, Hanker çiftinin aşk dolu karelerini sizlerle paylaşmış oldum. Umarım sizler de beğeneceksinizdir. Eğer beğendiyseniz like ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar, sağlıcakla kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle.